Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Sevilen dizimiz Kan Çiçekleri'nde Baran'ın hastalanmasıyla Dilan bütün gece Baran'ın yanından ayrılmadı. Derya hastanedeki Baran'ın tahlillerini değiştirmeye çalışıyor. Baran'ın amcasının oğlu Derya'ya ortaklık teklif etti. Dilan artık duygularına hakim olamıyor. Baran'a karşı yakın durmaya başladı. Derya'yı Suphi ile tehdit ederek ortaklığa kabul ettirdi. Derya karşılığında ise tahlilleri değiştirmesini istedi. Evin hizmetlisi Baran'a Derya'nın akşam uğrayıp pasaportunu aldığını söyledi. Bunun üzerine Baran öfkelendi ve akıllara zehirlenme olayı geldi. Baran Derya'nın eve girmesine çok sinirlendi. Azade Hanım ben aldım eve diyerek Baran'ı daha da çok öfkelendirdi. Kudret Bey yavaş yavaş iyileşmeye başlayacak. İlaçları kovaya düşüren aslında hizmetli değil Kudret Bey elleri hareket etmeye başladı. Baran Dilan'a Derya'nın çok tehlikeli olduğunu, ondan uzak durmasını ve onu savunmamasını söyledi. Azade Dilan'a karşı hala hakaret etmeye devam ediyor ve Azade Hanım konaktan ayrılmaya kararlı. Dilan, Azade Hanım'ın konaktan gitmemesi için elinden geleni yapıyor. Baran'la konuşarak onu ikna etmeye çalıştı. Ama Baran'ın öfkesi geçecek gibi görünmüyordu. Yeni bölümde Yeni bölümde Baran Derya'dan hisselerini satın almak isteyecek ama amcasının oğlu ortak olduğu için ortağıma sorayım diye onu gösterecek ve gördüğünün karşısında ihanete tekrardan uğramış olacak. En ağırı da ailesinin içerisinden ihanete uğradığı için çok üzülecek ve bunun yanı sıra da Dilan her zaman Baran'ın yanında olmaya devam edecek. Azade Hanım için Baran'la defalarca konuşan Dilan bu sefer konaktan gitmemesi için en son Baran'ı ikna edecek. Sizce Derya konaktan ayrılmasına rağmen Baran ve ailesinin hayatından kolay kolay çıkabilecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın.